Uzun zamandır bu videoyu çekmiyorum ama sorun yok arkadaşlar, bu sizlerle birlikte tekrardan Cookie Run Puzzle World'a devam ediyoruz. Yıllar geçme bu oyuna karşınızda yani. Acaba kadar uzak yeter yıllar diye geçtim falan filan dedim. Ben ne yaptım en sonunda ee, şu Plants vs Zombie salağını var ya, bıktım sandım bu oyundan. Ben de böyle bir şey yaptım.
Lan yaşamıyormuşum be. Kızım yaşamıyormuşum ya. Niye kontrol etmedin? Bakma bana öyle. Hı. Şimdi yemeğim geldi. Ben başaramadım ya. Bir daha istemem. Ben bunun videosunu çekmeyeceğim. Bir daha çekmeyeceğim. Baş, başaramadık. <laughs> Başaramadım. Üzgünüm, denedim.
Yani öyle bir şey yaptım falan bir şey. Ben neden buradayım sorun, ben neden Queen Pup'ta oynuyorum? Ee, Perşembe ben bayağı Perşembe ben bayağı karakter aldım bu. Söyleyeyim ben ben almadım zaten, sadece kendi bir şey çıktı. Yani kim varmış? Zombie Cookie var. Filan Queen Pup, Hero, ee, Mega Queen var. Makara diğerleri filan filan işte filan filan. Zombie Cookie en güzeli yani, bunu bilen bilirler. Neyse bahsetmeyelim. Neden buradayım? Çünkü video çekmediğim için o yüzden direkt kaldım da bunu söyleyebilirim. Yani bunu şey yapmadım ha. Bu da bir arenayı oynasam süt cookie alabilirim ama hiç bulaşmak istemiyorum. Evet, ben neden Puzzle World'dayım? Çünkü bayağı sev istemişsin Puzzle World'da. Bir de şu var yani, bunu bana yapmadım falan filan. Bu bitiremiyorum yani, çok zor oluyor. Neyse ben bayağı da oynarım işte işte Puzzle World'da falan. Yani her gün oynamıştım işte. Şimdi tekrardan kaldığı yerden devam ediyoruz. Yani uzun zamandır video çekmiyorum, bunu söyleyeyim size. Yani ben hemen bunu şey geliyor. Neyse. İşte geldim, evet geldim sonunda. Biraz geç kaldım olabilirim de şimdi. Neden video çekmiyorum diye sorarsınız. Ben telefonda bayağı bir şey bulamadım. Ee, bayağı bir video bulamadım böyle. Aklım şey kaldı da ben de şey çekeyim dedim. P C çekeyim dedim ben de videoya ölsün. Ne yaptığım hiçbir şey hatırlamıyorum yani. Oynamıyorum ben uzun zamandır bu Puzzle World oyununu. Evet. Ama arkada şey yok. Ee, güzel falan yok. Etkinlikler bitmiş. Yani etkinlik bitmiş. Devamı gelmiyor. Başka etkinlik gelmiyor. Neden bitmiş ben bilmiyorum. Oyunun sebebi nedir be? Eh, doğru. Çoğu kişi bu oyundan nefret dediğin için yani ben. Yanlış biliyorsam tabii. Bana ben biliyorum zaten.
Yani ne ben bilirsin tabi Puzzle World biraz es can sıkıcı yani, öyle söyleyeyim size. Can sıkıcı. Ama ben bu oyunu buldum diyeceğim de eski yılı zaten buldum işte bunu. Bu oyunun betası. Yani hakkında söylüyorum size. Neden Creep Pop'la oynuyorum? Çünkü hmm, bunu Creep, Creep Pop biraz şey vardı. Soğan cookie yok maalesef. Soğan cookie var da almadım işte. Yalnız zor bu. Ben bunu böyle bir şey yapacağım. Baya parmatamışım ha. Baya parmatamışım ha. Tamam. Tamam, şimdi ne yapacağız? Şu calayı da bir açalım. Yani pek çekmiyorum biraz. Zor, level biraz zor oluyor. İşte yani öyle işte. Anlayabilirsiniz tabii de biraz nasıl yapacağım bunu? Heh, tamam. Şimdi tek bu kaldı. Ve bitirdik. Bu kadar. Bu kadar zor oldu anlamam işte. O yüzden. Nasıl geçtik yani. Olsun, sorun yok. Ah. Eskiden çok severdim oyunu ama artık güncelleme gelmedi için yüzden. Etkinlik bitmiş zaten. Ek, etkinliğin devamı gelmiyor. Bunu söyleyeyim de. Queen Pop bitti. Şimdi yeni kime giriyoruz? Aa, doğru. Ben ne yapıyorum? Evet, bu. Pekala. Bunun için o eski şey. Ha ha. Bu nasıl bir sohbeti? Ha, Gingerbread. Hmm, Star Wars Cookie falan. Buna içmek istemem yani. Sohbetimi konuşma bile. Hiç komik değil ya. Uzun zamandır çekmiyorum yani bu Puzzle World'da yani. İşte sana bir şey yapayım tabii. Bunu anlamam yok senin yani. Evet. Neden? Bunu bir şey sormak istemiyorum ama. <laughs> Ya alabilirsem ya ben bu karakteri alsam bilmem yani, bunu söylemek istemiyorum. He. Ne oldu? Ha, yeah, tamam, ne gelmiş. Daha devamı var işte ama. Ulan nasıl bir mekan böyle ya? Allah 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 Allah. Biraz da devam edelim yani. Ne yaparım bunu alacağım da. Ben soğan cookie istiyorum. Nerede soğan cookie? Önemli bir karakter oluyor işte. Ki bana önemli oluyor ve planning'de önemli oluyor işte. Ne diyor? Bak burada Jelly Brick. Voice Monster. Haha. Evet. Anlamadım ki.
Anlamadım. Hmm. Ben bilmiyorum, atım yok benim yani, öyle söyleyeyim size. Heh, heh. Yapıp tamam. Bunu da hallettik. Şimdi başlıyoruz. Heh. Ama şimdi yok hepsini. Ulan belanı vermek için daha ne anlıyoruz ki be? Bitti bu kadar. Easy. Yani kolaydı yani, ne diyeceğim ki. Bunlar çekiciden nuru göstermiyorsun. Neyse ne yapalım. Eh, bu kadar gösteriden inanmıyorum hani, oynamıyorum ben bu zamandır. Ne diyeceğim ki? Oyunu bu kalmıştım zaten, ben akşama kadar oynamıyorum. Puzzle World falan. Puzzle World falan yani Puzzle World. <laughs> Ama Break daha güzel oynuyordu da çoğu diyorlar yani abi Bubble Break çek bana daha rahat içersin. Çekemem ki Bubble Break yani, çeksem bile çekebilirim yani. Benim gencim yok zaten Bubble Break'te yani. Çünkü böyle yetmiyor bana. Oynanmıyor falan. Oynanıyor da oynanıyor diye. Oynuyorum da oynamıyorum ben. Zaten eski videoyu çektim size. Size eski olan oyunu oynuyorum zaten. Upper Break yani. Bunu söylemek istemiyorum. Her neyse bunu yaptık. Hı. Tamam. Hallettik de yalnız iki yıldız vermedi. Bu beni çok sinirlendirdi. Her neyse. Ben sinirlendim şimdi yani, ne diyeceğim. Ne diyeceğim ki anlamıyorum ki. Heh, tamam ama bir şey daha soracağım. Şimdi daha soracağım. Dur. Dur bir saniye. Ben size de bunu alsam mı ama yok yani bunu. Yani göre göre derse ben demem aslında. Yani yani şunlar var. Ee, beyaz koku gelmiş bu oyuna. Neden geldi bilmiyorum ben. Şu geldi sanıyorum ama bu geldi salak şey. Ne diyeceğim ki? Neyse. Ulan Cherry açılmıyor. Neden açılmıyor? Cherry şey, Cherry şey istiyor. Şuna istiyor ya, ben bunu yapamam, bilmiyorum bunu yapmasını.
Bilmiyorum yani. Neyse hemen devam edelim yani, ne yapalım. Sonra açarız. Sonra da bu bölüm biraz kısa olacak, bunu söyleyeyim size. Ne bayağı çekiyordum ya Puzzle World falan. Onu söylüyorum. Uzun bölüm değil, sadece kısa bir bölüm olacak. Yani kısa bölüm yani. Uzun değil yani bu da. Uzun zamandır çekmiyorum bu oyunu yani. Ya genelde de yani bunlara beni çok gıcık ediyorum ben bunlara. Bunları nefret ediyorum yani şunlara. Cezalamayayım ya sizi. Bir saniye ben bunu geç. Evet geçtim. Heh, tamam. Bu kadar. Oh, zor. Yani sürdürüyor beni bu çekiç. Nefret ettim. Ya ne diyeceğim? Neyse ne diyeceğim, ne olduğunu oynadım. Her neyse. Arkadaşlar bunu bu kalsın. Derleme yapmadım ama olmadı. Sormak istemiyorum. Her neyse bunu bu kalsın. Kendine iyi bakın. Çıkın bay bay. Oynamayacağım sağ ol. Evet bay bay yani. Aa, bıktım sana fazladır. Ben ya. Hayatı en nefret sıkıldım yani, ben ne yapacağım diye. Ve de ben pisliğe çeksem bu videoyu da.
Selam Barbie, ne yapıyorsun? Ben sana da beraber de
Aa, affedersin, özür dilerim.
Sandwich.